Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, hep söylüyorsunuz akşama ne pişirsek yemek tariflerine ağırlık verseniz diye. Bugün sizleri dinledim ve benim çok sevdiğim, çok severek yaptığım çok güzel bir pilav tarifiyle geldim. Sizleri bekletmeden nasıl yapmışım hemen tarifine başlayalım. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağı tencereme alıyorum. Isıttıktan sonra yıkayıp temizlediğim, zaten e, bu şekilde satıyor, satılıyor. Yıkıyorum sadece. Tavuk e, butlarını baget olarak satılıyor tabii ki. Butlarını tencereye alıyorum. Altları kızarana kadar yüksek ateşte iyice pişiriyorum. Altları kızarmaya başladıktan sonra şöyle ters çeviriyorum. Bu taraflarının da iyice kızarmasını sağlıyorum. Bir nevi ön pişirme, e, mühürleme oluyor. Pilavın içerisinde daha güzel pişsin diye bu kızartma yöntemi etkili oluyor arkadaşlar. beş dakika sonra diğer tarafları da kızardıktan sonra bakıyorum. Evet, şöyle içerisine bakıyorum. Pişmeye çok yaklaşmış. Pilavın içerisinde de pişerse e, daha iyi olacak. Hemen butları çıkarıyorum. Isınmış olan, hazırda bulunan yağımıza bir büyük kuru soğanı küçük küçük doğrayıp ekliyorum ve soğanı kavuruyorum. Soğanın kavurma süresi ortalama bir buçuk iki dakika kadar. Böyle karıştırarak kavuruyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı biber ve domates salçası karışık bir şekilde ekliyorum. Eğer siz ikisini de ayrı ayrı kullanıyorsanız bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası ekleyin. Pilavınızın rengini nasıl seviyorsanız kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz, az veya çok. Salçayı kavurduktan sonra altı su bardağı kadar kaynamış suyu üzerine alıyorum. Klasik iki yüz mililitrelik su bardağıyla altı su bardağı kadar su arkadaşlar. Tuzunu da ekliyorum. Biraz salça dağılsın diye şöyle kaynarken karıştırıyorum. Şimdi dört su bardağı, yine aynı klasik su bardağıyla ölçtüğüm dört su bardağı bulgurunu ilave ediyorum. Bulguru isteyenler yıkayabilirler arkadaşlar. Ben genelde yıkamadan kullanıyorum. Çünkü bulgur yapılırken, e, kaynayarak yapılan bir E, bakliyat direkt tarladan toplanıldığı gibi gelmiyor. O yüzden ben yıkamaya gerek görmüyorum. Yıkamayı tercih edenler yıkayabilirler. Şimdi hemen daha önceden tabağa aldığım tavuk butlarını pilavın üzerine vakit geçirmeden, pilav kaynamaya başlamadan hemen diziyorum ve kapağını kapatıyorum. Altını kısık ayarda açıyorum ve on beş dakika sonra pilavım pişmiş oluyor. Etler de gayet güzel pişmiş oluyor. Bulgur da tamamen suyunu çekmiş oluyor. Böylelikle tavuk etlerinin lezzeti pilavımıza da geçmiş oluyor. Hemen şöyle bir tanesini çıkarıp pişip pişmediğini de size göstermek istiyorum. Tabağa alacak hiç vaktim yok. Hemen tencerede göstereceğim. Çünkü ev halkı, e, yemek bekliyor arkadaşlar. Şöyle bıçakla kesiyorum. Evet, gayet içi gayet güzel pişmiş, kemiğinden hemen ayrılıyor. Evet, bugünlük de benden bu kadar diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.